Beynimizin gerçekten %10'unu mu kullanıyoruz? Dünyada milyonlarca insan bunun böyle olduğunu düşünüyor. Ama bu tamamen yanlış. MRI ve PET taramalarında gördüğümüz kadarıyla beynimizin tamamını zaten gün içerisinde kullanıyoruz. Müzik dinlerken, yürürken, konuşurken, düşünürken, bir şeye sinirlenirken birçok yaptığımız aktivitede zaten beynimiz aynı anda birkaç bölgesini çalıştırıyor. Bu yalanın kökeni 1900'lü yılların başına dayanıyor. Psikolog William James, insanlar potansiyelinin çok küçük bir kısmını kullanıyor demişti. Ama tabii bu bir mecazdı. İnsanlar bunu saptıraraktan 20. yüzyılın başlarından itibaren kişisel gelişim saçmalığı ile birlikte, yani kişisel gelişim kitaplarıyla birlikte bunu beynimizin %10'unu kullanıyoruz'a çevirdiler. Ve milyonlarca insan da bu fikre kapıldı. Çünkü insanların hepsi kendinin çok zeki olduğunu düşünüyor. Sadece potansiyelini dışarıya çıkartmaları gerektiğini düşünüyor. Hayır, çoğu geri zekalı. Bu ayrı bir konu. Başka bir videoda bunu işliyor olacağız. Kişisel gelişim kısmına bir daha dönelim. Bu kişisel gelişim saçmalığını pazarlayanlar dediler ki siz beyninizin %90'ını kullanamıyorsunuz, %10'unu kullanıyorsunuz. Bizim yöntemlerimizde %100'ünü kullanmaya başlayacaksınız, potansiyelinizi açığa çıkaracaksınız dediler. Ve aldı, yürüdü. Zaten şöyle bir gerçek var. İnsanlar kullanmadığı parçaları, yani vücudunun kullanmadığı kısımlarını zaman içerisinde nesilden nesile aktarmayı durduruyor. Zaten milyonlarca yıl boyunca kullanmadığımız bir kısım, bir doku, bir organ kendini geliştirmeyi ya da bir sonraki nesillere aktarmayı durdurur ve zaman içerisinde yok olur ya da çok küçülür. Şu an bizim vücudumuzun çeşitli yerlerinde olan bölgelerde organların yok olması ya da körelmesi gibi, bu da beynimizin yok olacağı anlamına gelirdi. Eğer milyonlarca yıl boyunca beynimizin %90'ını kullanmadıysak, kullanmıyor olsaydık eğer yok olurdu. Bunun gerçek olmadığını da bugün biliyoruz. Tabii kişisel gelişimle alakalı bir videoyu yapmak istiyorum yakın zamanda. Biraz da uzun bir video olacak. Yani ben yıllardır bu kişisel gelişim saçmalığını eleştiren insanlardan biriyim. Herkesin aklı var, beyni var. Aydınlanması için ya da ilerlemesi için para peşinde koşan bir beyaz yakalının söyleyeceklerine ihtiyacı yok diye düşünüyorum. Kanalımı takip ederseniz çok sevinirim. Bu benim için önemlidir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanaldaki diğer videolarıma göz atmak isteyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.